Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Car Mechanic Simulator'ın 3. bölümünü çekiyorum. Öncelikle Sakura Moon adlı araba vardı biliyorsunuz. En son yapmıştık. Bu işlemleri hallettim. İki tane tespit edilemeyen parça var. Şimdi sizlerle beraber ilk önce şu geliştirmeyi yapmak istiyorum. Ben buradaki sistemi çözememişim. Soldaki gereken, sağdaki de sanırım açmak için gereken puan diye düşünerekten bunu deneyeceğim. Ve evet, açtık. Ne oldu şimdi? Garajımızı genişletti. Garajımıza bir muayene alanı ve tamir tezgahı eklemiş. Tamam. Daha sonra bir puanla da bunu alacağım. Ama bu ne? %50 daha hızlı incelenir. Ha tamam, bunun da ne olduğunu anladım. Basılı tutup incelemeden bahsediyor. Bugün birkaç kez kullandığım video dışında bunu. Yani bu özelliği, bunu almadım da. Şimdi bunu da alacağım. Burada ne var? Lastik dişi test yaparım. Bunu alabiliriz. Çünkü bugün hurdalığa değil de ahıra gideceğiz. Bu ne? Başarılı tamir şansı %55 yükselir. Normalde kaç ki? Neyse, buradan en mantıklısı şu ikisinden biri gibi ama şimdilik dursunlar. Mağazalarda %5 indirim alsam mı acaba? Evet, ufak bir bölünme yaşadım. Bunu da almayacağım. Ben bu elimizdeki bir puanı bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi geliştirdik diyordu. Değil mi? Ne diyor? Muayene alanı ve tamir tezgahı. Şimdi tamir tezgahı burası. O zaten belli. Oo, bayağı büyüttü bu arada garajımızı ha. O burada şey de yapabiliyoruz galiba. Buna ne denir? Hız testi miydi bu? Öyle bir şeydi galiba. Buradan aşağı iniliyor mu? Galiba bunun bir yerde makinesi olacak. Aynen. Bizim burada etkileşime geçebileceğimiz kaç tane makine var? 3 oldu. 4, sanırım 4 tane makine var etkileşime geçebileceğimiz. Bu ne? Burada arabaların parçaları ilgili şeyler var. Neyse, buraya daha başka bir zamanda geliriz. Burada da anahtarlar duruyor.
Tamir tezgahı. Tamam. Ben alacağım parçayı buraya yerleştireceğim. Değil mi? Ya da şey mi olacak acaba? Hani arabaların kasasının parçaları atıyorum işte bagaj falan. Yamuklukları falan düzeltmelik bir yer mi acaba? Neyse. Ben sizi daha fazla sıkmayayım. Hemen arkadaşlar söz verdiğimiz gibi ahıra gidelim. Ama şimdi şunu merak ediyorum. Muayene alanı ve dükkan girişi. Tamam, dükkan girişi olarak yeni bir yer gelmemiş. Sadece muayene alanı gelmiş. Buradan baktığımızda. Muayene alanına bir arabayı göndererek sanırım aynı anda 3 aracı tutabiliyoruz dükkanımızda. Ahır diyorum. Evet, eminim. Umarım sesim anlaşılır geliyordur bu arada. Evet, ahır dediği yer burası sanırım. Bu ne? Satın al ve ön izleme. Satın al desem ucuzdur bu sanırım. Evet, 20.000. V8. 330 beygir motor. Ama parçaların durumu kötüymüş işte. Oo. Yalnız biz bu arabaysa süper olur. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela ben her bu ahıra geldiğimde değişecek mi buradaki araba? Evet, burada durumu çok iyi olmayan, iyi olan parçalar da var. Anladığım kadarıyla biz buraya uğrayacağız. Bu arabanın ismi ne? Onu merak ediyorum şu an. İsmini yazmıyor mu diyor. Ha, Delray Custom diyor. Okey. Hiçbir şey burada gözükmüyor. Ben bu arkadaşı götürmek için satın almam lazım önce tabii ki. Ön izleme diyorum. Bu arada gerçekten büyük bir motoru var aracın.
Çift egzozmuş. Okey. Ben bu arabayı 20.887'ye gelip alırım. Ama şu an değil tabii ki. Şu an o kadar param yok. Direksiyon falan çıktı. Bu arada ben bunu 14 diye okuyordum. Burada kasa var. Alayım. 14B diye okuyordum. Bu 14 değilmiş. O baştaki I harfi gibi bir şeymiş. Yani o sanırım şey oluyormuş. Ben araştırdım. Bu pistonların hepsi yan yana sıra şeklinde diziliyor böyle. O oluyor diye biliyorum. Şimdi tabii hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam. Ahırda görmüş olduk ne olduğunu. Sanırım buradan farklı bir yere gitmek gibi bir şansımız yok değil mi? Buradayken bu kasayı açabilir miyim? Açamıyorum. Tamam, burada farklı bir envanterim var. Fotoğraf çekeyim ben bu arabaya. Güzel. O zaman garaja dön diyorum. Parça almadan çık. Orada aldığımız kasanın fiyatını da ekledi oraya. Anladığım kadarıyla. Bu video diğer iki bölüm kadar uzun olmayabilir. Olabilir. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi ahıra gittik. Bu arabayı satacağız. Ahır düşündüğüm gibi böyle arabalık gezmelik bir yer değilmiş. Yani ben eğer öyle bir yerse diye arabayı satmamıştım. O zaman sizlerle beraber bu arabayı satalım. 749 dolar kar olacak. Şu iki parçayı bulamadım. Keşke bulabilseydik. Bak böyle sorunca bir değişik oluyor insan. Ama evet, yapacak bir şey yok. Ben bulamadım. O kadar uğraştım. Tamam. Şimdi yeni bir sipariş almak için çok uygun bir zaman değil. Alsak da başlayabileceğimiz bir zaman değil. Aynı arabanın yeşil rengi ve farklı şikayetlerle gelen bir versiyon daha var. Aynı araba değil de bu tarz, yani kamyonet istemiyorum. Burada bizim bir şey yapabiliyor muyuz? Yani buraya tasarlamışlar falan, uğraşmışlar.
Ama şurası gerçekten hoşuma gitti ya. Garajı gerçekten iyi büyütüyor. Tamam, burası zaten klasikti. Şu taraf açıldı. Tamam. O zaman ben sipariş alayım. Arkadaşlar. Sizlerle beraber siparişimizi almış olalım. Şu ya da şu. Sizce hangisi? Filtrelerin yenilenmesi gerek. Motor yağı ve filtresini değiştir. Tüm filtreleri incele ve yenile. Üsttekini yapalım. İlk önce. Yani çok aman aman bir iş çıkartmaz diye düşünerekten bunu aldım. Araba durumu. Yağ filtresi, yakıt filtresi, hava filtresi diyor. Tamam, yağ, yakıt, hava filtresi. Muayene alanı değil. Fren ve süspansiyon işi olduğunda artık muayene alanına gidebilecekmişiz bu arada. Şimdi yağ filtresinin yerini biliyorum. Hava filtresinin yerini biliyorum. Yakıt filtresi de oralardadır. Şimdi evet, yakıt filtresi bu mu? Yok. Bu yağ filtresi, tamam. Bu da yağ deposu. Ben bunu arabanın altına alayım, ne olur ne olmaz. Bilmiyorum, gerek yoktu aslında benim bu yağ deposunu sökmeme ama yağını da tekrar doldururuz. Sıkıntı yok. Şimdi Hava filtresi ve yakıt filtresi kaldı. Hava girişi buradaysa hava filtresi zaten burada olması lazım. Hani vidaları daha hızlı açmamıza yarayan bir geliştirme vardı ya. O bu klipslerde de işe yarıyor mu acaba? Tamam, hava filtresini de aldım. Geriye bir tek yakıt filtresi kaldı. O da herhalde hani yakıt deposu şurada ise o da onun yakınında olur gibi geliyor. Benzin deposu burada. Bir dakika. Benzin pompası burada. Burada yoksa artık bir yer kalıyor. O da motor tarafı. Yer yön algımı kaybettim ya. <laughs> Şimdi bu hafta 2 tane falan video attım. Yani bununla beraber 2 oluyor. Sebep, bu oyunu oynayabilecek vakit buluyorum şu an. Ve hani bu oyunu seri olarak sizlere gösterdiğim için video çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bir seri yapıyoruz. Şimdi yakıt filtresi de burada, tamam. Tamam, şimdi bu arkadaşların özel dikkat etmemiz gereken bir numarası var mı? Tamam, buna dikkat edeceğiz sadece. Geri kalanlar serbest. Şimdi biz de bu arkadaştan mı lazımdı? Yoksa bu arkadaştan mı? Bir dakika. Bir yanlış tuş ya. Geldiği tarihe göre yaparsak bu durumda tamam. Bir adet de yakıt filtresi. Tamam. Şimdi montaj zamanı. Bizde zaten varmış. Olsun, bir tane daha almış olduk. Geri kalan arkadaş şurada bir tane var.
Diğeri de aşağıdaydı. Tamam. Mis gibi parçayı taktık. Şimdi gel. Yakıt dolduracağız. Pardon yağ. Yakıt değil. Bence yeter. Gayet yeterli ya. Kendimizi de batırmayalım. Ha, bu arada biz o yakıtı bitir, yani yağ, yakıt diyorum ya. Yağı bitirebiliyor muyuz? Hani yani bitirip yenisini alma gibi bir şey. Yazayım şuraya. Burada olmaz gerçi mantıken de. Yok galiba. Tamam. Her şeyi hallolmuş. 98 dolar kar. Evet, şimdi yapacak bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Önceki videoda söz verdiğimiz ahıra gittik. Ne olduğunu gördük. Bize güzel bir para lazım. O ahıra bir daha gidebilmemiz için. Yani gidip boş dönmememiz için. Bakıyorum şimdi envanterimde kasa var mı diye. Yok. Bu arada bunu eklemek istiyor musunuz diye soruyor. Galiba farklı bir ahır oluyor. Yani aynı konumda farklı bir arabanın bulunduğu bir yer galiba. Hayır diyelim, ben o arabayı almak istiyorum şu anda. V8 bir motor var zaten. İçinde de V8 motor bir araç yapmak istiyorum bildiğiniz üzere. O zaman artık bir sonraki bölümlerde bunları da kullanırız diye düşünüyorum. Muayene bölümünü falan. O zaman arkadaşlar videoyu şurada bitirelim. Hatta şöyle garajımızın şöyle güzelce bir fotoğrafını alalım. Bir adet buradan. Bir adet de böyle. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.